E şimdi nereye? Sen ne yapıyorsun ya?
Pardon, geç sen kenara geç. Geç.
Sen ne yapıyorsun?
Sen çek lan çek. Anne hanım. Merhaba.
Akif abi. Pardon annem kusura. Akif abi koş koş.
İnsanları bekletmeyin, ne yapalım?
Hande Hanım kusura bakmayın. Muhabirim geldi Akif abi.
Ne kusuru siz, siz kusura bakmayın, insanlar bekliyor.
Nasılsınız anne hanım?
İyiyim, sen nasılsın Akif?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Şöyle mi gelseniz?
Gel, geliriz.
Evet. Heh. Öyle bir yerde durdurulur mu ya?
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Köprü girişinde polisin önünde durdurmaya kalktınız. Allah aşkına burası normal bir yer mi?
Durdurmaya yaklaşmadım bile, fark ettiniz mi?
Ama tam trafiğin ortası.
Bekledim, hani çevirmeyecekse dokunmam zaten asla.
Yani neyse.
Görmüşken.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız anne hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Setten bayağı gözlerinizden de anlaşılıyor.
Yorgunum, evet. Evet, yorgunum.
Son dönemin e, en popüler insanısınız. E, Aralık ve Ocak ayında en çok haberi yapılan da oyuncusunuz. Şu an.
Çalışıyorum yani, işin getirdikleri bunlar.
Hı hı.
Evet, çok şükür.
Sürekli yazılıp çizilen bir şeyler var Kerem Bürsin'le ilgili. Sürekli arkadaş olduğunu söylüyorsunuz ama.
Öyle çünkü. Aşk yok, aramızda bir şey yok. İşimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Olsa bilirsiniz. <laughs> Başka ne söyleyeyim?
<laughs>
<laughs>
Peki dizinin final yapacağı konuşuluyor.
Hiç öyle bir şey konuşulmadı. Konuşuluyor mu? Konuşuldu mu?
Burayı dur devam edelim. Sorularımı sorayım ondan sonra.
Tamam.
<laughs>
Çünkü bizim işimiz gayet yolunda, gayet güzel reytinglerimiz var. Güzel gidiyor. Tabii ki her iş gibi bizimki de final yapabilir zamanı gelirse. Ama şu an her şey yolunda.
Peki yeni projeler, yeni teklifler de yapılıyordur illa ki size şu an.
Oluyor tabii canım.
Var mı aklınızda bir şey?
Bakalım.
Dijitalde bir proje düşünüyor musunuz?
Yani güzel bir senaryo olursa neden olmasın? Ama şu an sadece bu iş ve bu iş, o kadar yoğun çalışıyorum ki başka bir şey düşünmeye pek fırsatım olmadı.
Peki Hande Hanım, siz bizi kırmıyorsunuz ve biz de sizi hiç böyle kırıcı şeyler hani e, bahsetmek istemem ama Murat Dalkılıç sizi engelledi.
Buyurun.
Siz de döndünüz aynı şekilde aynı tepki verdiniz. Kendisi Acun Ilıcalı'yı da engellediği konuşuldu. Yani sosyal medyada. E,
Evet, doğru söyledin. Yani ben kimse için bir yorum yapmadım bugüne kadar, yapmam da. O yüzden diyecek bir şeyim yok aslında.
hiç peki konuştunuz mu kendisiyle hani ayrıldıktan sonra? Bir kır...
Dediğim gibi biz zaten arkadaş olarak ayrıldık. Arkadaş olarak devam ettik ilişkimize. Ama ben bu kadar yoğunken kimse kimseyle görüşemiyor zaten yani.
Hı hı.
O yüzden benim yani ne bir şey, bir yorum yapmam pek doğru olmaz. O yüzden bir şey demeyeyim.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bu saatte çalışıyorum.
Kapat sen bir şey diyor.